Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz.
Cidde merkezli mimarlık ofisi BRICKLAB tarafından tasarlanan JAX-MOC Offices, Suudi Arabistan'ın Diriyah şehrinde yer alıyor. Kültür Bakanlığı için tasarlanan bu yapı şehrin yeni geliştirilen sanat ve tasarım bölgesinde inşa ediliyor. Bölgenin az ilerisinde yer alan Hanifa Vadisi tasarımın ilham kaynağına dönüşmüş. Bu doğrultuda bina dairesel kıvrımlardan oluşuyor. Bahçeye yerleştirilen palmiye ağaçları da bölgenin ekosistemini birebir yansıtıyor. Vietnam'da mimarlık ofisi Ho Khue Architects tarafından tasarlanan Taiyo Servis Apartmanları Vietnam'da yer alıyor. 10 kattan oluşan ve 40 daireye ev sahipliği yapan bina genelde yabancıların yaşadığı Da Nang mahallesinde konumlanmış. Mahalle gece hayatı ve plajıyla meşhur. Tasarımın amacı bölgede yaşayan yabancıları dairelere çekmek. Bu doğrultuda dairelerin her birine birbirinden farklı tip olarak teraslar eklenmiş. Mahallenin ruhuna uyan yapı yabancı misafirlerin dikkatini çekmeyi de böyle başarmış. Austin merkezli mimarlık ofisi Alterstudio Architecture tarafından tasarlanan Westbrook Residence, Teksas'ın yükselen yıldızı Austin'de yer alıyor. Hızla gelişen ve zenginleşen bir mahalleye yapılan evde tasarımın esas amacı bölge mimarisine ve kalitesine uyum sağlamak olmuş. Bu doğrultuda inşaatta kullanılan malzemeler özenle seçilmiş. Tasarımda bir diğer hedef de mahallenin dokusuna uygun olacak şekilde gün ışıklarını maksimize etmek ve bahçe alanını kullanabilir kılmak olmuş. Özellikle eğitimle ilgili yapıların mimarisiyle ilgilenen Fransız mimarlık ofisi F+F Architecture tarafından tasarlanan School of Honcourt Fransa'da yer alıyor. Tasarımdaki temel amaç şehrin gelişme projesine binayı adapte etmek olmuş. Bu doğrultuda yapının konumu kasabanın içinden geçen yolun üstünde olacak şekilde belirlenmiş. İlaveten bisiklet ve yayaların ulaşımını kolaylaştıracak ek de yapılmış. Anaokulu ve ilkokul öğrencilerini ağırlayan okul, çocukların açık alanda oyun oynamasını öncelik olarak görmüş. Bu doğrultuda dış alanlara erişim tasarımın bir diğer amacına dönüşmüş. Kaliforniya Berkeley merkezli mimarlık ofisi Rank Studio tarafından tasarlanan Berkeley Chess School, Berkeley Üniversitesi'nde yer alıyor. 81 yılında kurulan, bugüne kadar 3 büyük usta yetiştiren ve senelik 7000 öğrenciye eğitim veren Berkeley Satranç Okulu'nun halihazırda var olan binası bu projeyle genişletiliyor. Bir kafe ve yeni sınıf ve dış alanların eklendiği binada en çok dikkat çekense tartışmasız satranç tahtasını andıran cam cephenin eklenmesi. Güneş ışınlarının yansımasıyla eşsiz bir görüntü oluşturuyor bu cephe.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.